Herkese merhaba. Bugün Dünya Hamburger Günü. Bugün özel kuryelerimizle beraber hamburger yeme yarışması yapıyoruz. 5 dakika içinde en çok hamburger yiyen kuryemiz çeyrek altının sahibi olacak. Hadi beraber yarışmaya başlayalım. Yarışmamız başlıyor. 3, 2, 1, başlayabilirsiniz. Bakalım kazanan kim olacak? Evet, Sıtkı Bey birinciyi bitirdi. Çok iddialı yarışmacılarımız var. Şamil Bey de bitirdi. Deniz Bey nasıl geçiyor?
Arkadaşımızı görünce ben yarışmayı bıraktım. Pes ettim. Yani.
Süper gidiyorsunuz. Bitti. Durabiliriz. Evet, yarışmamız sona erdi. Kazanan Şamil Bey. Hoş geldiniz. Nasıl geçti yarışma?
Yani zaten kafamda belli başlı plan çizmiştim. Şeklim belliydi. Hani ne yapacağımı daha önce gelmeden planlamıştım. Çok fazla hani soğukkanlılığımı korumaya çalıştım ama bekliyordum. Hani aslında böyle de olmasını.
Süpersiniz. Tebrik ederiz. Yorum yapmak isteyen var mı?
Bir keyifli bir yarışmaydı. Şamil'in tabii yanımda bir ikinciye geçişini görünce ben bıraktım daha ligde. Yarısındayken adam ikinciye geçti. Bir taraftan yiyor, bir taraftan açıyordu. Ben onu görünce tamam dedim kardeşim, bu adam şampiyon.
Şamil Bey'e ödülünü takdim ediyorum. Katılan tüm kurye arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere.